Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlere dünkü videoda dediğim gibi Avi hakkında bir video çekeceğim. Arkadaşlar, Avi hakkında yeni gelişmeler var. Avi ne zaman dönecek? Arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Bazı arkadaşlar bana inanmıyor. İnanmıyor bazı. Bazı arkadaşlar inanmıyor. Şehit oldu. Kafasına füze düştü diyor. Ve Hüsnü gördü abi diyor. Arkadaşlar, akıl var, mantık var. Kafasına füze düşmüş bir insan tanı tek parça halinde kalabilir mi? Üstelik bir dakika arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. O abi diye şehit ettikleri, abi diye birini şehit ettikleri bölümde, yani o abi diye bildiğimiz kişinin kafasına füze düştüğünde ki bir detayı göstereceğim size. Bir dakika bekleyin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi sizlere abinin şehit düştüğü sahneyi izleyeceğiz. Ve orada bir detay göstereceğim size. Dikkatle izleyin. Özellikle füze gelirken, füze düştükten sonraki sahneyi izleyin. Dikkat edin.
Aldığımız istihbarata göre buluşma bu depoda gerçekleşecek başkomiserim.
Mekan hakkında ne biliyoruz?
Eskiden kereste deposuymuş. Şimdi atıl halde.
Giriş çıkışlar?
Önden bir giriş, arkadan iki çıkış var. Sabahtan keşif yaptık. Bir de şuraya sniper yerleştirdik.
He, abi dedikleri arkadaş bu. Ama tabii ki abi değil bu.
Alo baba. Son durum nedir?
Arkadaşlar şimdi fazla bekletmeyin. Telif sıkıntı var olabilir. Direkt aynı şey düştü. Yani abi dedik ve kişinin öldüğü sahne, öldüğü kısma geçelim. Kafasına füze gelen kısma geçelim. Burası mıydı? Yok bir dakika. Şurada. Bakın arkadaşlar burada Hüsnü Başkomiser ne diyor?
Sniper tam nerede?
Saat 3 yönünde.
Sniper'ı tanıyor muyuz?
İstanbul'dan asayişten gelmiş. Sniper olarak ünlüymüş.
Ali. Ali aslanım benim.
Burada abi aslında benim diyor ama biz abinin yüzünü görmüyoruz. Arkadaşlar. Şimdi abinin şey düştü yani. Abi dedik ve kişinin kafasına füze geldi kısma geçelim. Ve orada bir şeye dikkat edin. Dikkat edin. Neredeydi o? Heh, bir dakika tam. Burası değil, bir dakika. Nerede? Heh. Şurası mıydı bir dakika? Heh. Buraya dikkat edin arkadaşlar.
O ne lan?
Bakın arkadaşlar şimdi. İyi bakın. Burada yüzünü görmüyoruz. Kafasına füze gelen kişinin yüzü kapalı. Ve şimdi bir de füze geldikten sonraki ve kısma bakarım. Kısma bakarım. Durun bir dakika. Tam şurada. Orada vakit patlıyor. Bir dakika.
Hızlı geçiyorum ki bir dakika bir şey dedim. Bir detay yakalayacağım çünkü. Sürekli durduruyorum çünkü bir detay yakalayacağım. O yüzden sürekli basıyorum böyle. Bir dakika.
O ne lan?
Arkadaşlar detay yakalayamadım. Buradaki detay görünmüyor, ben söyleyeyim. Abi dedikleri kişinin yani abi diye bildiğimiz o kafasına füze gelen kişinin kolu kopuyor. Ve hatırlarsanız Hüsnü Başkomiser Mesut abi verirken şey diyor. Abinin abi işte. Kendi elimle koydum tabuta diyor. Arkadaşlar sizce kafasına füze gelmiş bir insan tek parça kayabilir mi? Kayabilir mi? O ölmüş kişinin abi olduğunu nereden biliyor? Hüsnü Başkomiser tamam. Tamam abi. Tamam. Abi o sniper'ın o keskin nişancının abi olduğunu söyledi ama belki de yanlış gördü dürbünden. Belki de yanlış gördü dürbünden bakarken. Çünkü abinin yüzü kafa yani o abi dedikleri kişinin yüzü kapalı ve kafasına füze gelmiş bir insan tek parça kalabilir mi yani? O ceset tanımaz hale gelmez mi? Tanımaz hale gelmez mi? Nasıl orada Hüsnü Başkomiser o cesetin abiye ait olduğunu görüyor, abi olduğunu anlıyor.
Anlıyor. Kafasına füze gelmiş bir insan tek parça kayabilir mi arkadaşlar? Tanınmaz hale gelmez mi? Tanınmaz hale gelmez mi? Nasıl orada o kişinin abi olduğunu düşünüyor Mesut Ali Komiser. Ve biliyorsunuz. Şunu da göstereceğim. Şunu da göstereceğim arkadaşlar. Mesut Rıza Baba'ya haber vermeye gitti. Haber verdiğinde Mesut da Rıza Baba da çok sakin. Sanki vurulmuş gibi davranıyorlar. Sanki normal bir şey olmuş, vurulmuş gibi davranıyor çok. İkisi de çok sakin. Çünkü niye? O ölen kişinin abi olmadığını, abinin gizli görevde olduğunu Rıza Baba da Mesut da biliyor. Bir kere buradan anlayın abinin yaşadığını. Çünkü Rıza Baba da Mesut da çok sakin. Sanki abi vurulmuş da onun haberini vermiş gibi davranıyor Rıza Baba da Mesut da. Çok sakinler ikisi de. Ve arkadaşlar şimdiki az önce aldığım bilgiye göre, yani öğrendiğim bilgiye göre biliyorsunuz dizimizin bu hafta reytinglere düştü. Ve yapım ekibi Avi'nin dönüşünü hızlandırdı.
Hadi al. Sonra yeşil soğan belki alabilirsin. O biraz azmış.
Bu hafta
Tamam. Sen
aldığım habere göre bu hafta Alp Korkmaz'la yani
kahve aldım.
Abi ve Avi'nin kaçıncı bölümde döneceğiyle ilgili bir görüşme yapacak. Ve o görüşmeden sonra Alp Korkmaz'ın diziye ne zaman döneceği, kaçıncı bölümde döneceği kesinleşecek. Atıyorum işte 615'te mi dönüyor ya da 620'de mi dönüyor. Bu haftaki görüşme onun görüşmesi. Kaçıncı bölümde döneceği hakkında bir görüşme yapacaklar.
Ve bu haftadan sonra Abi'nin ne zaman döneceği, kaçıncı bölümde döneceği belli olacak. Ben bu görüşmeden sonra görüşmenin sonucunu öğrendikten sonra hemen bir video çekeceğim arkadaşlar. Ve abinin dönüşü muhteşem olacak. Abinin dönüşü efsane bir senaryoyla dönecek abi. Bu hafta Arif Korkmaz'la yapım ekibi bir görüşme yapacak. Ve o görüşmede abinin ne zaman döneceği kesinleşecek. Kaçıncı bölümde döneceği kesinleşecek. Kesinlik kazanacak arkadaşlar. Ve ben de hemen o görüşmenin sonucunu öğrenince size video çekeceğim. Ama şunu söyleyeyim. Abi kesin ama kesin yakında, çok yakında dönecek. Hem de efsane bir senaryoya. Hem de efsane bir senaryoya dönecek arkadaşlar. Hem de efsane bir senaryoya dönecek. Bu hafta Arif Korkmaz'la bir görüşme yapacak.
Biraz bulaş girdi. Biraz daha yap.
Tam şu an buldum ben sorunun cevabını.
Ha?
Tam şu an buldum sorunun cevabını.
Bu görüşme bu hafta yapılacak ve bu görüşmede Arif Korkmaz'ın ne zaman diziye döneceği, kaçıncı bölümde döneceği belli olacak. Ben de hemen bu görüşmeden sonra sonucunu öğrenir öğrenmez hemen bir video çekeceğim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve istediğiniz videolar varsa ya da
Abi şuradaki şey ne?
sormak istediğiniz videolar, sormak istediğiniz sorular varsa hemen bana yorumlarda yazın. Ben de çekebilirsem o videoyu çekerim, merak etmeyin. Merak etmeyin arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.